P K K'lı teröristlerin hedefinde Mehmetçik vardı. Havan mermisinin askeri birliğin bulunduğu bölgeye düşmesiyle birlikte iki askerimiz hafif yaralandı. Ayakta tedavi edilen askerler kontrol için Hakkari Askeri Hastanesi'ne sevk edildi. P K K'nın havanlı saldırısı tarlada çalışan iki sivilin de yaralanmasına neden oldu. Veysel Sendik askeri helikopterle hastaneye kaldırıldı. Remzi Buldansa Dağlıca'daki askeri birliğin doktoru tarafından tedavi edildi. Dağlıca Tabur Komutanlığına yirmi bir Ekim iki bin yedide P K K'lı teröristlerin yaptığı saldırıda on iki askerimiz şehit olmuş, on altı askerimiz de yaralanmıştı. Biri uzman çavuş, sekiz askerse kaçırılarak örgütün Irak'ın kuzeyindeki kamplarına götürülmüş, iki hafta sonra da serbest bırakılmıştı.